İngiltere Dışişleri Bakanı William Hague, Myanmar ziyareti çerçevesinde ülkenin demokrasi yanlısı muhalif lideri Aung San Suu Kyi ile bir araya geldi. Hague, muhalif lidere İngiltere'nin önde gelen düşünce kuruluşu Chatham House'un iki bin on bir yılı ödülünü verdi. Chatham House iki bin beşten bu yana her yıl uluslararası ilişkilere katkılarından dolayı bir siyasi lidere ya da sivil toplum önderine ödül veriyor. İkili ayrıca ülkeye daha önceki askeri rejim döneminde uygulanan yaptırımların kaldırılması hakkında konuştu. bin dokuz yüz elli beşten beri ülkeyi ziyaret eden ilk İngiltere Dışişleri Bakanı olan Hague, daha sonra da Myanmar Dışişleri Bakanı Wunna Maung Lwin ile görüştü. Öte yandan Devlet Başkanı Thein Sein, ülkenin bağımsızlığının altmış dördüncü yıl dönümünde bazı mahkumların cezalarının hafifletilmesi yönündeki özel af kararını imzalamasının ardından mahkumlar serbest bırakılmaya başlandı. Ancak serbest kalanların arasında siyasi mahkumlar yok.